Teknolog'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Redmi Note 9 Pro ile Note 10 Pro'yu ikisini karşılaştıracağız. Şimdi başlamadan önce şunu söyleyeyim, ben Epey diye bir siteden karşılaştırma yapıyorum. Detaylı bir şekilde anlatmak için daha kolay oluyor benim için, öyle söyleyeyim. Şimdi ben öncelikle adil olması için ikisinde 6 GB RAM'li ve 128 GB dahili hafızalı olan modellerini karşılaştıracağım. Ama Redmi Note 10'un 4 GB 64 GB versiyonu da var, yani 4'e 64 olan. Şimdi geçelim. Şimdi önce fiyat olarak bakalım. Fiyat olarak bu fiyatlar tamamen değişebiliyor yani. Mesela bir bakıyorsunuz 3400 yazıyor burada, bir bakıyorsunuz 4000 yazıyor falan. Bayağı değişken yani, ama genel olarak yakın sayılır. Daha sonra ekran olarak bayağı bir önde 9 Pro. Ama Note 10'un da yine ekranı küçük denemez yani, bayağı büyük. 6 inç ve üzeri gerçekten fazla büyük yani. Ama ağırlık olarak Note 10'da tabii ekranı küçük olduğundan dolayı ve diğer bazı sebeplerden dolayı çok daha hafif, bayağı hafif yani ona göre. Ve hafif olması emin olun daha iyi. Ekran gövde oranı da bayağı yakın sayılır yani. Kamera olarak 9 Pro'nun 64 megapiksel varken 10'un düz 10 bu arada bu. Note 10 Pro değil, ben yanlış söyledim. Redmi Note 10'un da 48 megapiksel kamerası var. Yani kamera olarak 9 Pro bir tık daha üstün. Dahili depolama dediğim gibi aynı seçtim. RAM'i de aynı seçtim bilerek. Şimdi işlemciye geldiğimiz zaman işlemcide bir fark var. Bu Redmi Note 9 serisinin Pro versiyonu olduğu için tabii ki de işlemcisi daha güçlü Redmi Note 10'dan. Ama hani böyle çok fazla oyun oynamıyorsanız ama yine arada giriyorsanız yani Redmi Note 10'unki de tabii ki yeterli olacaktır. Snapdragon 678. Ama dediğim gibi işlemci olarak Redmi Note 9 Pro'nunki gerçekten üstün. Frekans olarak da çok yakın yani, gördüğünüz gibi. Sadece biraz daha oyun için tasarlanmış bu. Oyuna daha yatkın. Onun gibi. Ama günlük kullanımda falan kesinlikle yeterli yani. İkisi de. Daha sonra ekran olarak baktığımız zaman ekranları aynı. Piksel olarak aynı. Yoksa farklı ekran tabii ki de. Batarya olarak da gördüğünüz gibi aynı. Yani biri 5020 ama tabii ki de o kadar fark etmez. Burada işletim sistemi kutudan çıktığı zaman Redmi Note 9 Pro Android 10 olarak çıkıyor ama Redmi Note 10 Android 11 olarak çıkıyor. Bu demek değil ki 9 Pro'ya Android 11 gelmeyecek. Tabii ki gelecek. Sadece kutudan çıktığında 10 olarak çıkıyor. O kadar yani. Sonra güncellemeli geliyor. Bir şey değişmiyor. Şimdi burada en önemli özelliğe geldik. Burada IPS LCD ekran kullanılıyor 9 Pro'da. Yani normal bildiğimiz standart ekran. Ama Redmi Note 10'da AMOLED ekran kullanılıyor. AMOLED de şu demek, siyahları gerçekten siyah olarak görüyorsunuz. Yani mesela siz telefonunuzda siyah bir yer açtığınız zaman eğer LCD ekransa sizin telefonunuz Açtığınız zaman orada telefon siyah pikseller yakmaya başlar. Yani siyah bir renk çıkarmaya çalışır. Bu yüzden bataryayı da tüketir hem de onun için fazladan güç kullanmış olur. Ama AMOLED ekranda öyle bir şey yok. Siz siyah bir şey açtığınızda sanki ekran kapalıymış gibi davranır. Yani hiçbir LED yakmaya çalışmaz. Direkt sadece kapalıymış gibi gözükür. Bu da tabii ki sadece böyle değil. Renkleri video izlerken, oyun oynarken renkleri çok daha canlı görmenizi sağlar. Yani ekran açısından Redmi Note 10 ciddi anlamda üstün. Ama şöyle de bir sıkıntısı var. Mesela AMOLED ekran fiyatı atıyorum 1000 liraysa LCD ekran 500 lira. Öyle düşünün. Yani eğer çok fazla şey değilse, garantisi falan yoksa ve böyle renkler falan sizin için çok önemli değilse ekran açısından 9 Pro'yu öneririm. Çünkü gerçekten ucuz yani ona göre. AMOLED ekran mesela ekranınız kırıldı mı bayağı fazla masraf oluyor ama tabii çok da iyi bir deneyim yaşatıyor yani. Şimdi buraya geldiğimizde ekran yenileme hızı 60 Hz ikisinin de. Ama Redmi Note 10 Pro'nunki 120 Hz ekran yenileme hızı var. Yani bu sizi nasıl anlatabilirim ki? Böyle ekran bildiğiniz yağ gibi akıyor yani. Çok daha iyi bir ekran deneyimi sunuyor. Öyle söyleyeyim. Bu arada videonun sonunda da en son kısımda da bir tane ikisinin de trailerlarını koyacağım. Yani kısa tanıtım videolarını Xiaomi'nin paylaştığı. Oradan da hani tiplerine falan bakabilirsiniz. En sonunda onu koyacağım anlatımım bittikten sonra. Daha sonra burada bizim için çok önemli olmayan şeyler var. Yani çok fazla detay olan şeyler. Evet, burada ekran dayanıklılığı var. Bu önemli. Burada Gorilla Glass 5 kullanılmış Redmi Note 9 Pro'da. Ama Redmi Note 10'da Gorilla Glass 3 kullanılmış ve tabii ki anlayacağınız gibi 5 3'ten daha sağlam. Yani bu bir ekran markası gitgide kendini daha da iyileştirdiği için daha sağlam oluyor doğal olarak. Burada renk sayısı falan zaten aynı, çok da önemli şeyler değil. Bataryalar da birebir aynı yani. İkisi de Type-C girişli. Biri hızlı şarjı 30 volt yazmış 9 Pro'ya ama yanlış. İkisi de 33 volt. Onu da söyleyeyim. Hani hızlı şarj olarak gerçekten Xiaomi'nin şeklinde turbo şarj diyor Xiaomi'ne. Turbo şarj olarak geçiyor. Gerçekten iyi bir şarj süresi var yani. Hani 5000 mAh ama 33 volt olduğu için 1 saat, 1 saat 10 dakikaya yaklaşık doldurabiliyor. Kamera olarak baktığımızda da 64 megapiksel demiştik. Bu da 48 demiştik zaten. Bunlar çok detaya giriyor. Ben çok fazla detaya girmeyeceğim. Boğmayacağım sizi detaya. Hızlıca geçiyorum o yüzden. İkisinin de kamerası 4 olması gerekiyor. 9 Pro'nun 4 ama onun bilmiyorum. Bakıyorum şu an. Evet, onun da 4. İkisinde 4 arka kamerası var. Bir tane de ön kameraları var. Ön kamera olarak yani selfie kamerası olarak 9 Pro'nunki daha iyi bir çözünürlük sunuyor. Ama öyle aman aman bir şey de değil yani, onu da söyleyeyim.
Bakalım şöyle aşağı inelim. Evet, yine işlemci yerine geldik. İşlemciyi anlatmıştım zaten size dediğim gibi. Bu arada burada 8 nanometre yazıyor gördüğünüz gibi. Burada 11 nanometre yani. Burası 9 Pro'nun kısmı bu arada. Burası Note 10'un kısmı. Bu da nanometre ne kadar düşük olursa, yani NM ne kadar sayısı düşük olursa o kadar daha yeni teknoloji, daha küçük, daha teknolojik olduğunu gösteriyor. Yani daha yeni bir şey olduğunu gösteriyor. Şimdi buraya geldiğimizde burada işlemcinin gücünü gösteren puanlamalar var. Hani mesela ben size dedim ya, hani burada bu yeter, oyuna bu yeter falan. Onların sayısal olarak açıklanmış hali. Burada V8 diye bir başlık altında Note 9 Pro 275.000 puan alıyor. Note 10'da aynı V8 testinde 242.000 puan alıyor. Dediğim gibi size hani burada bir fark var. 9 Pro Note 10'a göre işlemcisi daha güçlü. V9'da da gördüğünüz gibi 329.000'e 273. Ama dediğim gibi mesela hani öyle arada oyun oynuyorsanız ama genel olarak da günlük kullanımda kullanıyorsanız Note 10 gayet yeterli olur. Ama eğer diyorsanız ki ben sadece oyun oynuyorum, hiçbir şey yapmıyorum başka. Böyle baktığınızda Note 9 Pro daha cazip gelir çünkü işlemcisi hakikaten daha güçlü. Bende de 9S var mesela. 9S ile 9 Pro'nun tek farkı hızlı şarjı. Bende 9S var dediğim gibi. 9S'te 18 volt hızlı şarj varken 9 Pro'da az önce de dediğimiz gibi 33 volt hızlı şarj var. Yani hızlı şarj olarak bir tık daha düşük 9S.
Bende 9S var.
İşlemci olarak falan geri kalan her şey yani. Bir de sadece kamerası daha iyi 9 Pro'nun. 9S'in kamerası 48 megapiksel. Yorumlara yazarsanız eğer belki 9S ile Note 10'un ya da 9S ile Note 9 Pro'nun karşılaştırmalarını belki yapabilirim. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü siz abone oldukça ve like attıkça ben bunun gibi videolara devam edeceğim. Ya da yorumlara belirtirseniz mesela nasıl videolar çekmemizi istediğinizi, Xiaomi ile alakalı olur, bilgisayarlarla alakalı olur. Bunun gibi videolar çekmeye çalışırım sizin için. Şimdi dediğim gibi ikisinin de 4'e 6 modeli var RAM olarak ama ben daha Türkiye'de 4 GB RAM'li yok herhalde Pro'nunki. Ama Note 10'un var 4 GB'lı. Ama ben dediğim gibi adil olsun diye ikisini de 6 GB RAM'e, dahili hafızayı da 128 GB olarak seçtim. Dediğim gibi tasarımda falan çok böyle aman aman farklar yok. Tabii ki Note 9 Pro ekran daha büyük olduğu için daha uzun Note 10'a göre uzunluk olarak ve genişliğini bilemiyorum. Bakalım buradan. Evet, en olarak aynı diyebiliriz yani çok çok az bir fark var. Çok az. Ama dediğim gibi ağırlık olarak tabii ki Note 10'unki çok daha avantajlı çünkü hafif telefon her zaman daha iyi oluyor. Buralarda çok fazla detaya sokmayacağım. İkisinde de Bluetooth 5 var. Wi-Fi 5 olması gerekiyor. Evet, Wi-Fi 5 var. Yani aynı.
3.5 milimetre kullanıyorlar ses çıkışı olarak, yani jack girişi olarak. Evet, burada iyi bir kısım var. Note 9 Pro'da mono hoparlör, yani mono tek demek. Sadece sağ aşağıda bir tane hoparlör oluyor. Tek hoparlör oluyor ama sesi gerçekten yüksek yani. Tek dediğime bakmayın. Öyle ses şeyi olarak söylemiyorum ben, fazlalığı olarak söylemiyorum. Ama bunda çift hoparlör var. Çiftle tekin tek farkı şu. Ekranın üzerinde hani bir kulağımıza dayadığımızda da bir hoparlör var ya, o hoparlör yine var. İkisinde de hoparlör. Sadece mesela bir video açtığınızda Note 9 Pro'da sadece sağ altta bulunan delikli hoparlörden ses gelirken Note 10'da çift hoparlör ya da oyun oynarken daha iyi bir deneyim sunuyor ama öyle çok fazla dediğim gibi bir fark değil yani. Evet, bir de son olarak çıkış yılları var. Yıl olarak da tabii ki Note 10 daha yeni çıktı. Ama burada Redmi Note 9 Pro 2020 Mart, yani gördüğünüz gibi tam bir yıl arayla çıkmış yani. Ama dediğim gibi çok da eski bir telefon değil tabii ki de. Note 9 Pro yine ikisi de güncellemeleri alacak. Note 9 Pro MIUI 12 yok 12 değil, MIUI 14'e kadar alır. 14'te dahil. 15'i belki alır. Redmi Note 10'da 15'i kesin alır. 16'yı belki alır. Çünkü bir yıl var aralarında. Evet, dediğim gibi bu videom bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videonun sonunda, yani benim konuşmam bittikten sonra da ikisinin de yan yana videosunu koyacağım. Tanıtım videosunu kısa. Merak etmeyin. Bayağı kısa yani 1 dakika falan. Orada sadece tasarım olarak tipine, görünüşüne ikisini de yan yana koyacağım. Bakabilirsiniz oradan. Dediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Sonraki videoda neler olmasını istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Bir de kanalımda bunun gibi videolar var. Onlara da bir bakarsanız belki faydam dokunur. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.